Kaygının en büyük besin kaynağı belirsizliktir. Bugün bu kaygıyı yenecek somut bir motivasyon kalkanı kurmayı anlatacağım. Biliyorum her insanın olduğu gibi senin de büyük hayallerin var. Bunlara ulaşmak için çok çalışıyorsun ve ulaşamadığın her an stres içindesin. Bu stresin sana vermek istediği mesajı doğru algılamalısın. Hayatının kontrolünü eline al. Finansal stres senin hikayenin sonu değil, sadece yeni bir başlangıcın ilk bölümüdür. Birkaç dakikalığına büyük hayallerini, finansal özgürlük hedeflerini rafa kaldırmanı istiyorum. Şu an tek bir hedefimiz var. üç aylık savunma kalkanı. Öncelikle kendine şunu sor. En temel giderlerim için üç aylık birikimi ne kadar zamanda tamamlayabilirim? Videoyu durdur ve cevabını yorumlara yaz. Bu büyük veya lüks bir hedef değil, farkındayım. Ama bu bir huzur hedefi. Bu kalkan her an şartlarından memnun olmadığın işini bırakma veya kötü bir gün geçirme özgürlüğünü sana verecek. Bu küçük hedefi başarmak için attığın her adım stresini azaltacak ve sana başarabilirim hissini geri verecek. Finansal özgürlüğün ilk adımı kontrolü geri almaktır. Gözlerini kapat ve önünde iki tane çember olduğunu düşün. Biri kontrol edebildiklerin, diğeri kontrol edemediklerin. Öncelikle kontrol edemediklerinden başlayalım. Enflasyon, politikalar, küresel piyasalar gibi kontrol edemediğin her şeyi bu çembere yaz. Ardından bu çembere yazdıklarını çemberle birlikte çöpe at. Çünkü onlar sadece seni endişelendirip enerjini tüketmek için oradalar. Peki neleri kontrol edebilirsin? Güne başlama şeklin, becerilerin, ek gelir oluşturma stratejilerin gibi tamamen sana bağlı durumları kontrol edebilirsin. Bunları bir köşeye not et ve onlara yoğunlaş. Unutma, eğer bugün mücadele ediyorsan bu bir başarısızlık değil, daha iyi olmayı öğrenme sürecidir. Kendine kızmayı bırak. Yarın sabah kalktığında bugün finansal olarak kontrol edebildiğim tek bir küçük şeyi yapacağım de. Bu beş liralık gereksiz bir harcamayı kesmek ya da on dakikalık bir bütçe videosu izlemek olabilir. Küçük adımlar atmaya başla. Başarı bir sonuç değil, bir alışkanlıktır. Eğer bu video sana bir nebze olsun huzur verdiyse beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutma. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.